Gülenay Çakırlı bomba gibi şarkıyla start demiş seçimle. E tabi şarkıyı söyleyenler gene aynı kişiler, tahmin etmişsinizdir. Anlaşılan bu seçimler çok çekişmeli geçecek gibi. E biz tabi bütün adayları eşit mesafedeyiz. Bu arada kusura bakmayın Hilmi Başkanım. Gülenay yenge 10 numara sarma getirince ben de bu şarkıyı yapmaya mecbur kaldım. Evet, şimdi sıradaki şarkıyı Hemitli'den Gırgız Çetin bütün Hemitli halkına armağan etmiş. Biz de selamımızı gönderiyoruz. Güzel bir türküyle baş başa bırakıyoruz sizi.
Merhaba. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Merhabalar. Merhaba.
Oylar Gülenay'a, Gülenay'a.
Çok teşekkürler.
Merhaba, iyi pazarlar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Buyurun.
Teşekkürler. Sağ olun.
İlk aday oldun Gülenay abla. Yeşilova'ya bir kadın eli lazımdı.
Sağ olun, hep birlikte yapacağız inşallah.
Oyun senedir Gülenay yenge. Allah yolunu açık etsin gari.
Sağ ol kız Gezman. Duanızı eksik etmeyin bakayım.
Anne inanmıyorum sana ya. Şu an resmen bayağı babama rakip oldun.
Ne yapayım kızım? Baban kendi kaşındı. Bana 3 tane oy bile alamazsın demeyecekti. Görsün bakalım siyaset nasıl yapılıyormuş.
Ama şimdi oylar bölünecek anne. Ne sen kazanabileceksin ne babam kazanabilecek. Hayır, tüccar Sami'ye yarayacak bu.
Olsun. Bunu bana açık açık meydan okumadan önce düşünecekti. Hem bak halkın bana karşı olan sevgisini görüyorsun. Demek yaranan kan benmişim.
Ah bravo. Seçim havasına da girdin. Sen şimdi ciddi ciddi vazgeçmiyor musun?
Kızım ben yükümü aldım gidiyorum, ne vazgeçeceğim? Bu saatten sonra asıl babam vazgeçsin. Hadi kolay gelsin, kolay gelsin. Oylar Gülenay'a. İnşallah, inşallah. Hadi bakayım.